İngiltere komşularına saldırsaydı ne olurdu? Birleşik Krallık ilk olarak eski toprağı olan İrlanda'ya saldıracaktır. Birleşik Krallık'ın güçlü askerisi İrlanda cephesine çok zorlanmadan ilerleme kaydedecektir. Ancak İrlanda kolay lokma olmadığını göstermek için karşı saldırıya kalkar ve Birleşik Krallık'ı şaşırtır. Deniz ve hava saldırılarıyla desteklenerek işgallerini arttıran Birleşik Krallık savaşın sonunda İrlanda'yı işgal ederdi. Sıradaki hedefi Hollanda olurdu. Güçlü donanmasını Hollanda kıyılarına getirip deniz çıkarmalarıyla işgal başlatırdı. Avrupa Birliği bu işgal karşısında şoka uğrar ve Hollanda'ya hem askeri hem de finansal destek sağlardı. Birleşik Krallık amfibik saldırıları sonucunda Hollanda'yı çok zorlanmadan işgal ederdi. Hollanda'dan sonra Belçika'ya saldırmaya başlayınca Fransa savaşa müdahale ederdi. Güçlü Fransız orduları Belçika cephesini takviye götürür ve Birleşik Krallık'la kafa kafaya mücadele ederdi. İngiltere Belçika'dan hatırı sayılır ilerleme kaydetse de bir süre sonra cephe tıkanır ve durum tam tersine